Değerli katılımcılar, şimdi sözü Çağ Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitü Müdürü Doçent Doktor Sayın Murat Koç'a bırakıyorum. Hocam, buyurun söz sizin. Hocam sesiniz kapalı sizin de. Sistem otomatik olarak kapatıyor galiba hocam.
Evet.
Evet.
Teşekkür ediyorum Saadet Hocam. Sayın hocalarım, değerli meslektaşlarım, kıymetli katılımcılar. Ben Doçent Doktor Murat Koç. Çağ Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürü. Değişimden dönüşüme, sosyal bilimlerde yeni normlar teması ile Sosyal Bilimler Enstitüsü ev sahipliğinde yapılacak 1. Akademisyen Çalışmaları Kongresi'ne hoş geldiniz. Kıymetli katılımcılar, komplo teorileri bir yana, 2020 yılının ilk 6 aylık döneminde öğretilen kitlesel ve küresel korku halen devam ediyor. Covid-19'a benzer yeni bir sosyal virüsün de oluşumuna işaret eden bir sürecin içerisindeyiz. En azından bu kongrenin fikri tasarımcıları olarak bu oluşumun sosyal bilimlerde yepyeni bir dönemin başlangıcını işaret ettiği konusunda görüş birliği içindeyiz. Yeni iletişim teknolojileriyle toplumsal yapının her katmanında değişim ve dönüşümün yaşandığı, yeni norm ve yeni parametrelerin oluştuğu bu süreç, uzaktan çalışmanın zorunlu kılındığı, esnek çalışma sistemlerinin uygulandığı, teknolojik yenilik ve sürekli gelişim ile henüz tanışmamış sosyal yapıların sürdürülebilirliklerini muhafaza etmek için yeni bakış açıları geliştirmek zorunda kaldıkları, dijitalleşmeden toplum 5.0'a, tüketim tipolojilerinden 21. yüzyıl yetkinliklerine kadar pek çok farklı ve güncel kavramla yüzleşilen bir dönem olarak sosyal bilimler profesyonellerinin hafızasına yerleşti. Ve kongremiz bu bilinç doğrultusunda şekillendi. Pandeminin tüm ağırlığı ile sosyal normlarımızı çok yönlü olarak zorladığı bu dönüşüm döneminde olay, olgu ve dinamiklere farklı bakış açılarıyla yaklaşmak ve verimli tartışmalarla konuları kendi bağlamlarında derinleştirmek esas hedefimiz.
Değerli hocalarım, kıymetli meslektaşlarım, Çağ Üniversitesi ve Akademik Çalışmalar Topluluğu işbirliğiyle hazırlanan kongremiz 3 günlük bir çalışma periyodunda icra edilecektir. Kongre süresince her gün 6 oturum olmak üzere toplamda 18 oturum ve 2 panel icra edilecek. Bu çalışmalarda kongreye katılan 9 farklı ülkeden 18'i yabancı, Türkiye'den ise 40 farklı üniversiteden toplam 107 yazar, 75 bildiri ile 107 akademisyen 75 bildiri ile oturumlarda görüşlerini sunacaklardır. Kongre kapsamında Türkiye'den 4 farklı kamu kurumundan da katılımcılar yer alacaktır. Değerli katılımcılar, küresel denklemde en zayıf ve en güçlülerin ayrışma zamanı. Kuvvet çeviklerin, mekan güçlülerin, zaman stratejik düşünenlerin ve bilimsel çözüm üretenlerin yanında olacak. Küresel etkileşim yerini güç geçişi ve hat dengelerine bırakacak. En azından yeni bir sosyal virüs ortaya çıkana kadar elimizdeki verileri öngörüye dönüştürmek gerekliliğiyle karşı karşıyayız. Bu kongrede bazı makro sorulardan olan, ortaya çıkan yeni normlar, dünya savaşlarından sonra olduğu gibi yarattığı travma ve öğrettiği dersler ile insanlığın kaderini kalıcı olarak değiştirebilir mi? Ya da bu süreç yeni bir tür dönüşümle yepyeni bir küreselleşme dinamiği doğurabilir mi? Sorularına sosyal bilimler penceresinden öncelikli olarak cevap bulmamız gerektiğini düşünüyorum. Değerli hocalarım, kıymetli meslektaşlarım, bu cevapları arama yolculuğumuzda hepimize kongre boyunca verimli çalışmalar diliyor. Kongrenin hazırlanışında tüm emeği geçen arkadaşlarımızın tamamına teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Bundan sonraki yüz yüze çalışmalarda buluşmak üzere hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.